Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Doların bugün zayıflaması ile altı virgül yetmiş üçe gerilemiş oldu. Koronavirüs etkisi devam ederken geçen haftaya oranla can kaybında belirgin bir yükseliş olmaması ile piyasalar bu haftayı yükselişle başladı. Dün gün içerisinde düşüş yaşayan Amerika Birleşik Devletleri borsaları başkan aday adayı Sanders'in yarıştan çekildiğini açıklaması ile hareketlendi. Piyasalar Sanders'in çekilmesi sonrası gün içi yükselişini artırdı ve günü yüzde üç artışla tamamladı. Dün açıklanan F E D tutanaklarında ise komite koronavirüsün hem Amerika Birleşik Devletleri hem de küresel ekonomi üzerinde ciddi hasar yaratacağı konusunda hemfikir ve bu nedenle de faiz indiriminin ardından sınırsız varlık alımına gidildiğinin altını çizdi. Fed'in on beş Mart'taki adımının ardından süreçte nereye gelindiği, risklerin ne durumda olduğuna dair merak edilenler var. Ve Fed Başkanı Powell bugünkü konuşmasında bu konudaki açıklamaları takip edilecek. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde en belirgin düşüş istihdam piyasasında ve işsizlik oranındaki artışta. Bunu net olarak gösteriyor. Ancak son durumu en sıcak gösteren veri ise haftalık işsizlik başvuruları. Son iki haftada on milyona çıkan başvuruların son haftada beş milyon daha artması bekleniyor. Geçen haftadaki hızlı yükselişinin ardından bu hafta düşüş yaşayan Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksi bugün yüz seviyesinin altında işlem görüyor. Öte yandan bugün yapılacak OPEC Plus toplantısının ise arz kesintisi kararı çıkması bekleniyor ve hem dolardaki düşüş hem de arz kesintisinin petrolü desteklemesi ve buna bağlı küresel düşüşü de azaltabileceği düşüncesiyle piyasalarda yükseliş var. Yurt içinde Borsa İstanbul yüz endeksi doksan dört bin puan üzerinde primli fiyatlanmaya devam ederken dolar paritesi ise kuru altı virgül yetmiş üç seviyesine doğru düşüş yaşıyor. Geçen haftanın ardından bu hafta da altı virgül yetmiş dokuz üzerine atak gösteren kur bugün dolardaki gerileme ile bir miktar düşüş yaşıyor. Ancak henüz altı yetmiş tabanını koruyor. Günün devamında dolardaki gerilemenin sürmesi, OPEC ülkelerinin arz kesintisinde anlaşması ve Powell'ın açıklamalarının gelişen ülke paralarını desteklemesi ile kurda altı virgül yetmiş altında denemeler görülebilir. Ancak yine küresel konjektür nedeniyle tüm gelişen ülke paralarının düşüş döneminde ve risk iştahının da zayıf olduğunu unutmamak gerekiyor.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.